Merhaba balıklar ve yükseleni balık olanlar, biliyorum çok müzdarip oldunuz. Biraz da böyle geciktirdim sizin e, videonuzu çekmekte, çok özür diliyorum ama telafi edeceğiz. Bir dahaki sefere Mart ayında balıklardan başlayacağız. Haftalık yorumlarıma da balıklardan başlayacağım. Evet, e, Şubat ayı içinde Şubat ayı videonuzu çekmek üzere karşınızdayım. Şubat ayı içinde çok büyük etkileri olan ve bahara kadar bize etkisi altında bırakacak olan bir on Şubat'ta ay tutulmamız var. Aslan Burcu'nda oluşu gelecek bir dolunay ve ay tutulması sonlanmalar demektir. Onun sonrasında yeni fikirler de yirmi altı Şubat'ta yine güneş e, tutulmamızla birlikte bir yeni ayımız olacak. O da Balık Burcu'nda e, efendim sekiz derecede, Aslan Burcu'nda da e, yirmi iki derecede bir dolunayımız. Düşünün, kapanış sonlanma enerjisi. Onun yanı sıra e, şeyde yirmi altı Şubat'ta oluşacak olan da yeni ayımızda da güneş tutulması ve Balık burcunda. Şimdi bunlar için ayrıyeten zaten videolarımızı hazırlayacağımız için çok üzerinde durmak istemiyorum. Sizin hemen Şubat ayı için e, tarot kartınızı çekelim. Tarot kartlarınızın açılımını bir yapalım. Evet balıklarımız, ah mazlum balıklarımız bazen çok sessiz, bazen de böyle e, toplum içinde çok fazla konuşmazlar. Biraz su grupları sessiz durur ama e, kendi ortamlarında da çok çok konuşabilirler. E, dost arkadaş ortamında. Bakın sorumluluk almışsınız. Herhangi bir konuda çok ağır, önünüzü göremiyorsunuz. Neptün yine bulanıklandırmış sizin önünüzü. Sisler gezegeni. Evet, e, hayallerde sizi sürüklemiş ama sonuçta e, hayalleriniz gerçek olacak diyoruz. Spiritüel olarak hayal edin, bol bol hayal edin, gerçekmiş gibi o hayal balonunun içinde yaşayın hatta. Bakın e, biraz sizin yine böyle sorumluluk almış bir durumunuz var, önünüzü göremiyorsunuz. Bir karşılaşma yaşayacaksınız. Çok çok güzel bir karşılaşma istiyorsunuz ya sevgilinizle ya iş ortağınızla, partnerinizle. Hani çok ucu açık diyorduk ya. Çünkü neden? Ee, bütün dünyadaki balıklara yükseleni balık olan, ay burcu balık olan e, ve doğum haritasında e, balık e, burcunun etkin olduğu kişiler. Yani dünyanın yarısına <laughs> bakıyoruz. Bakın bilinçli olarak iyi haberler bekliyormuşsunuz. Çok güzel zafer istiyormuşsunuz. Bu beklentiniz oluşacak. Adalet istiyorsunuz. Artık yeter diyorsunuz. Hani herkese var da bana yok mu? <laughs> Evet balıklarımız çok karamsarlar.
Rüyalarınız çıkıyor. Neptün rüyalar gezegeni size çok güzel oluşulabilir rüyalar gösterecek. Geçmişte bıraktığınız bir bayan da olabilir bu. Ya da üçüncü şahıslar. Evet, her zaman e, bu üçüncü şahıslar için biraz böyle hani korkuyoruz. Ay, ilişkimde üçüncü şahıs ama geçmişte bir üçüncü şahıs ya da partner geride bırakılmış. E, birazcık e, şey yaşayacaksınız Şubat ayı ortalarına doğru yine böyle bir zalimlik, sanki bir kavga dövüş demeyeyim ama böyle e, tuzaklar kurulabilir size. Ya da telefonda atışabilirsiniz herhangi biriyle, iş ortağınız, yine arkadaşınız. Dikkat edin lütfen, biraz daha sakin olalım. Evet, biliyorsunuz yirmi altı Şubat'ta Güneş sizin burcunuzda tutulacak, bir yeni ay doğacak. Balık burcu için yeni hayaller, yeni oluşumlar. Ee, bakın bu da onu destekliyor. Siz hayatınızda bir e, yenilenme istiyorsunuz, canlanma istiyorsunuz. Bakış açınız bu. Böyle devam edin. Ortamınız nasıl? Bakın ortamınız aslında çok da kötü değil balık burçları. Yani ortamınız mutluluk, süreklilik ortamı var. Korkmayın, buna inanın. Mutlu ve sürekli oluşacak her şey. İstediğiniz ne varsa buna kendinizi ve beyninizi, bilinçaltınızı kandırın. Biliyorsunuz bilinçaltını kandırmamız çok kolay olumlamalarla. Zaten e, bu enerjinin üzerine çektiğim çakra enerji kartlarıyla da çok güzel olumlamalar yapacağız. Ee, hemen ardından da çektiğim için bir ay boyunca bunları yapın. Haftalık olumlamalarınızı yapın. Şu an kendinizi kısıtlı hissediyorsunuz ve kısıtlı olmaktan, hani arayamamaktan, soramamaktan, ulaşamamaktan, bir telefon kadar uzak ama ulaşamamaktan muzdaripsiniz, korkmayın, ulaşacaksınız. Gerçekleri de görün ama biraz gerçekleri görün. O kişi doğru kişi mi? Ya da o kişiler doğru kişiler mi? Evet, tepe noktanızda güzel bir karar var. Şubat sonuna doğru gerçekten güzel kararlar vereceksiniz. Ee, bir kadından alacağınız anne figürü olabilir. Ee, çok güzel, adaleti seven, mantıklı kararlar alacaksınız. Çünkü buradaki Kılıç Kraliçesi diyor ki şöyle yapmış ama siz de konuşun diyor. Ben karar veriyorum ama siz de son kararınızı verin diyor. Evet, e, tekrar size güzel bir kartta bırakalım bakalım Şubat ayı için balıklarımızın kartını tekrar çekiyoruz. Dikkat edin, yanılsamalar var bakın. Aldatma, aldatılma bir kadın tarafından. Bunu da söylemek zorundayım. Neden derseniz çünkü felaket tellalı demeyin bana. Ne çıkıyorsa bakın gözünüzün önünde, bakın bakmadan atıyor kartlar. Evet, çok güzel iki kart attı tam daha çekmeden. Aşk sarhoşluğu, fakat bir noktaya adapte olacaksınız. Hep onu isteyeceksiniz. Farklı farklı enerjiler yok, farklı kişiler yok. Sadece istediğiniz olaya, istediğiniz kişiye adapte olursanız e, mutluluktan sarhoş olacaksınız. Bu kart aşk sarhoşluğu ve hakkınızda birileri bir şeyler düşünüyor. Yani sizin istemediğiniz bir şeyleri bir şey, birileri düşünüyor. Onun için de E, size söyleyecek demektir bu kart. Buna da dikkatinizi çekiyorum ama ikinci atan kart, ikisi aynı anda fırladı. Bu kartta bırakacağım. Şubat sonu güç sizin olacak. Sonsuzluk işareti. İstediğiniz kişiye bakın, e, boynundan tutmuş aslanı yelesinden ama kötü tutmamış, dostlukla tutmuş, aşkla tutmuş bir kadın var. Sevgiyle tutmuş bir kadın var. Sizler de aynı böyle olacaksınız balık burçları Şubat sonunda, hiç merak etmeyin. Şimdi melek kartı bakalım açıyoruz. Karamsar olmayınız efendim. Karamsarlığı hiç sevmiyoruz. Evren karamsarlığı asla sevmiyor. Siz ne düşünürseniz size onu veriyor. Karamsar e, olursanız size karamsarlık gelir. Bizler bir aynaya bakıyoruz. O ayna evren. Allah'ın yarattığı evren. O ayna. Siz ne yaparsanız ayna size aynını veriyor. Evet, şimdi melek kartınızı da çekiyoruz bakalım. Huzur sevgideymiş. Biraz sevgide kalmayı deneyin. Huzur sevgide. Eğer bir çocuğunuz varsa, bir köpeğiniz varsa, kime sevgi duyuyorsanız huzur ondaymış. Bakın meleklerimizden size tavsiye. Bazı şeyleri Şubat ayı içinde ortalarına doğru kavramaya başlayacaksınız. Daha da ruhsal gözünüz açılacak. Sezgileri kuvvetlidir balıkların. Bakın bunu söylerken tekrar kavrayış çıktı. Evet, kavrayacaksınız. Tekrar açıyoruz. Çok parlak fikirler var balıklara. Çok parlak fikirler var. Yani bunların peşine gidin. Bakın hayallerden bahsettim sizler için. Hayallerinizi gerçekleştirmek için bunları yapın diyor size meleklerimiz. Allah'ın izniyle tabii ki. Hemen yeni bir kart çekiyoruz. Önceliklere odaklanın. Adaptasyonunuz dağılmış, Neptün'ün oyunları. Biraz e, Neptün açılarda, dünyayı gördüğü zamanlarda biraz balıklarımız e, böyle aşka meşke meyilli oluyorlar. Romantik, platonik. Önceliklerinize odaklanın. İhtiyacınız olan disiplin ve motivasyonu evrenden isteyin. Hani deyin ki, İhtiyacım olan motivasyon benim içimde saklıdır. Bunu söyleyin. Geniş zaman yapıyoruz. Evet, bu da çok güzel bir motivasyon. Çünkü kendinizi biraz disiplin etmeniz gerekiyor. Rahatlayın, kalbiniz hop küp yapıp durmasın. Bakın kalp ağrısına müzdarip olursunuz. Bu aynı zamanda bir böyle kalp çarpıntısı, güzel bir heyecan. Bunun yanı sıra kalbinize dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarır. Evet. Hemen kötü algılamayın, kötü bir hastalık demiyorum. Şefkat, şefkat başkalarına karşı, herkese karşı şefkat duyun. Duru işiti, çok güzel kartlar çıkıyor. Nefes alın gerildiğinizde. Bakın size olumlama kartımızla da hemen olumlamanızı verelim. Çünkü e, gergin olmayacaksınız. Bugünlerde biraz böyle sinirlilik var galiba balık burçlarımızda.
Bakın, çevremdeki varlıklarla tekrar fikir alışverişi yapıyorum. Yaşamımı dengeliyorum ve zenginleştiriyorum. Bunu siz daha kendinize uygun kısa cümleler yapabilirsiniz. Örneğin çok güzel bir şey saklı, videoyu geri alın. Yaşamımı zenginleştiriyorum, yaşamımı zenginleştiriyorum. Öteki varlıklarla güzel ilişkiler kuruyorum. Bakın böyle deyin ki çatışmada olduğunuz kişiler ya da olaylar, durumlar çözülsün. Evet balık burçları, sizlerle Mart ayında tekrar görüşeceğiz ama lütfen olumlama.